Deneyelim bakalım. Kardeş yani bize de bir lokma ver de.
<laughs>
Bize de bir lokma ver de dostumuz pekişsin ya. Peynir. Oo, peynir kıvamlı. Alright.
Peynir üzmez. Bir de Ottawa'daki bagelcı'yı diyorsun aşkım. Aynı kulvarda bile değiller.
Ottawa'daki Kettle'ımız kapatsın gitsin.
<laughs>
Böyle yani.
Bıçağı ver kuşum.
Oğlum çok iyi.
Gerçekten çok güzel.
Bagel'ın kıvamı inanılmaz.
Uf, gerçekten çok güzel. Sus sus.
Isırıyorsun ya, o da seni ısırıyor. Öyle derler.
Tövbe. Tövbe.
<laughs> Bir tane alalım falan diyorduk.
Bir tane alsaydık üzülürdük biliyor musun?
Bitti derdik.
Evet, aynen.
Krem de yalnız Amerikan standartı. Ya. Kaç kilo krem verdim? Krem ne ya?
Ama işte diyor ki sadece ekmek yeme diyor.
Peynir. O pizzayı da konuşamadık bu arada. Pizza yedik. Pizza da çok iyiydi. L'Industrie diye bir pizzacıda pizza yemiştik. Konumuzla alakasız ya, hamur işi.
<laughs>
<laughs> Reklam sesleri çıkarmayı bırakır mısın?
Kaç veriyorsun 10 üzerinden?
9.
Hı hı. Aferin Eray Karakuzu. Valla milleti sağda solda kesip bagelcı keşfettin.
Hiç benden beklenmeyecek bir hareket yaptın değil mi?
<laughs>
Montreal'deki bu meşhur Saint Viateur'ü denemek lazım tabii. Biz denemedik.
Karşılaştırmak için mi?
Tabii. <clears throat> Onun için Montreal videomuza bakabilirsiniz diyeceğim ama Montreal videomuz yok. Belki bir gün olur.
<laughs>
Susamlı da güzel ama Everything daha güzeldi.
Bence de. Susamlı biraz şey geldi, sası.
Susamlıdan ne olur biliyor musun? Güzel sandviç olur.
Doğru. Katılıyorum.
İşte somon fümeli, yumurtalı, böyle kahvaltı sandviçi, breakfast bagel sandviçi kafası.
Doğru. Hı hı.
Çünkü susamlı star olmaya çalışmıyor.
Hı hı.
Ama Everything Bagel, ablan star bebeğim.
Hı hı.
Everything Bagel'lı mesela sandviç yapsan çok karman çorman belki olabilir. Çünkü yani bir yemekte bir öğünde bir veya iki tane şey öne çıkacak.
Hı hı.
Herkes yıldız olunca kimse yıldız olamıyor.
Doğru.
Tişörte bastırmalık laflar ediyorum hep.
<sighs> Bagelcının sloganından bahset.
Ne?
<laughs>
Görüntüde inşallah vardır. Çekti mi bilmiyorum. Not famous but known yazıyor. Hani meşhur bilmem ne İnegöl köftecisi var ya, meşhur bagelci, meşhur bilmem ne. Meşhur değil ama ya bilindik. Ben de öyleyim işte. Ben de meşhur değilim ama işte bilen biliyor. Onun lezzeti ayrı.
Okey, bu üçüncü çeşit bagel ikisinin arasında.
Poppy. O da güzel bir denge olabilir.
Happy medium diyebilir miyiz?
Bilmiyorum, bir yiyeyim de. Yiyeyim ne demek, yiyeyim. Ne diyordum? Bir tane paylaşırız, şey yapmıyorum çok. Yemeği de öğlen gideceğiz falan diyorduk.
Ya öğlen yemeği biraz şu an en azından benim açımdan, evet, benim açımdan biraz riske girdi.
Riske girdi. Aa. Bunun çıtırı da bayağı çıtır. Susamlı'da yoktu o çıtırlık.
Ki çıtır severiz.
Bunda böyle şey var, gençlik var. Daha hayat yıpratmamış bunu. Susamlı biraz daha görmüş geçirmişti.
Susamlı dediğin gibi biraz daha sade, biraz daha sandviç olmaya elverişli.
Susamlı takım oyuncusu. Ha. Ama bunlar bagel sandviç yapmıyordu görebildiğim kadarıyla. Sadece bagel artı peynirini seçip gidiyor.
Tamam. Öbür taraf sadece bagel sandviç yapıyordu.
Ne?
Aha.
Valla. Onu nasıl gördün?
Herkesin elinde bagel'larının içinde bir şey vardı.
O da iyi olabilirdi. Ama bu baz. Yumurtalı baconlı bagel kahvaltı sandviçi de güzel olur.
Valla bruschettalı falan bir tane yiyordu. Biz önünden geçerken çocuğun biri. Güzel gözüküyordu Allah için.
Bence bu da güzel. Yemediğim ve bilmediğim bir şeyi yemiyorum, kaçırdım diye üzülecek değilim.
No. Asla.
Şu güzel çıkmayaydı derdim ki acaba öteki yer mi iyiydi?
Bu çok güzeldi. Bu tam bana göre. Değil mi? Benim...
Sen bununla 3 öğün yaşarsın.
Evet. <laughs> Kesinlikle ben bununla 3 öğün yaşarım.
Ben müdahale etmezsem sen bunu 3 öğün yersin.
True.
Bra.
Bruh.
<laughs> Oh.
<laughs> Ben tamamım kışın.
Peçete gidiyor.
No. Yakala yakala yakala.
Gayet.
Etrafınıza çöp atmayınız.
Çok küçük bir parça daha kaldı. Onu da bitirelim. Atalım artık.
Tuvalete girdim. İçer
Aşkım yemek yiyoruz ya. <laughs> Allah aşkına.
leş gibi, çok kötü, detay vermeyeceğim ama çok kötü yani koku özellikle. Bir tane zenci dayı var. Akli dengesiyle ilgili problemi mi var, evsiz mi, madde mi kullanıyor, bunların hepsinin kompleks bir karışımı mı? Çoğu zaman olduğu gibi bilmiyorum. İçeride bir tane Asyalı çocuk var, gölgesinden korkuyor belli. Pisuvara girdim ben de yanına. İngilizcesini söyleyemeyeceğim burada ama zenci arkadaş, hiç daha önce zenci kakası koklamış mıydınız dedi. Aga dedim <laughs> bu şimdi evet desen <laughs> kötü, hayır desen kötü. Zaten buna hiçbir şey diyemezsin tabii ki de yani. Kafamda öyle diyaloglar yaşadım ki geldi gitti. Evet, hiçbir şey demedim, sustum yani, ne diyeceğim. <laughs>
Aşkım tamam.
Böyle laf mı var ya? Dayıdaki laflara bak. Allah Allah. Sen hiç Türk kakası kokladın mı falan. <laughs> Yani, ama yapamam ben, ne yapacağım? Dışarıda yapılmaz.
Ben senin tuvalete girmene bile hayret ettim. Bak Kanada'nın taşını toprağını sever misin?
Çişim geldi.
Kanada'da parklardaki tuvaletler ne kadar temiz.
Ben Kanada genelindeki parklara dair bir yorumda bulunamam. Çok saçma bir şey. Kanada'da X, Y, Z diyen bir insanı ciddiye almayın zaten. Neresi, hangi eyalet, tecrüben ne?
Beni. <laughs> Bihter'ini.
Özür dilerim. <laughs> Meclisten dışarı sözüm.
Şöyle, tamam.
Ya ben Kanada'da ne parkı ne tuvaleti bilmiyorum ki, görmüyorum. Ben burada turistim, orada yaşıyorum.
Şöyle diyelim o zaman. Amerika'da, New York'ta bir parkın tuvaleti pisti.
Burası evet.
Ama
Olabilir.
BC'de, Vancouver'da genelde Kitsilano mesela çok kalabalık ama tuvaletleri ya bal dök yala diyemem belki ama gayet temiz öyle.
Ya ben bunu genelleyemem, ben bunu kıyaslayamam. Ben size sadece burada <laughs> hiç zenci kakası koklamış mıydın diyen adamın olayını anlatıyorum yani.
Doğru.
<laughs>
Ya tamam. <laughs>
Hayır yani PC bitti mi? Oğlum 3 bagel minimum deyince hay Allah neyse ya falan diyorduk. 3 tane daha olsa yer miyiz? Yeriz.
3.
Vallahi bir tane daha kesin yerdik.
<laughs> Aynen, şimdi onu diyecektim. 3'ü bilmiyorum da bir tane daha olsa yerdik diyecektim.
Bu arada adımı Eray diye söylemiyorum ama Eray diye heceliyorum. Ya bunu da anlamalı bir insan diyeceksin ama anlamayanı da gördüm böyle kitlenip ne falan diye. Burada 3-4 yerde oldu yani. Otelde de oldu, bagelcıda da oldu, ER kahvecide de oldu. Sonra ERAY, hatta kızın özgüveni de biraz yüksekti. Güzel, severim. Eray dedi. O olmadı diye demedim.
No.
Ama şey söyledi yani. Ha okey. Eray. I got this.
Kimseyi mahcup etmiyoruz.
Güzeldi. Pop-up Bagels. Westport CT, CT Connecticut. Connecticut herhalde. Georgetown CT, Greenwich CT, bir de New York. Not famous but known. Burada yazıyormuş. 2 saattir bunu konuştuk.
Aa!
Not famous but known.
Ay onu oradan seçecekler mi?
Bunu bitiremedik. Seçmeyecekler. Canları sağ olsun.
Aşkım onu taşıyamayız bütün gün elimizde.
Bunu sen bana atacağız canım. Bunu sen bana göster, bir yakın plan görüntü alayım. Şunu içine atsana.
<sighs> Onunla vedalaş.
Tamam canım.